Selam herkes, ben Enes. Bugün sizlerle Minecraft Tek Block Survivor nasıl indirilir onu göstereceğim. Çoğu YouTuber oynadı işte Tek Block Survivor nasıl indirilir onu göstereceğim. Türkiye'de ilk çeken benim, nasıl indirilir yani oynayanlar vardı, nasıl indirilir olduğunu gösteren tek benim. İşte ben internetten araştırdım, ben de kendim indirmek istedim. İnternetten araştırdım. Yani zaten çok bir şeysi yok. Bildiğiniz işte harita map yükleyicilerinden yükleyebiliyoruz. Ben bir tane buldum internetten. Onu göstereceğim. Abone olup like atıp bana destek olabilirsiniz. Hemen geçelim işte gösterelim. Google açıyoruz. Ben hemen göstereyim. Ben daha önceden yazmıştım. Şunu yazıyoruz. Şöyle gireyim ben. Şunu yazınca direkt çıkıyor. ijavinaminecraft.com at map at one block. Bunu yazıyoruz. İlk çıkan işte Minecraft Map One Block 1.15.2 ve 1.15 arası diyor. İyice Minecraft sitesinde. Buna giriyoruz. Buna girdikten sonra böyle işte şey çıkıyor. Adamın YouTube kanalı falan varmış işte. Gidip bakabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Aşağı iniyoruz ve burada download var. Download map. Map'i indir. Burada tıklıyoruz. Burada versiyon 1.12. Hangi versiyonu indirmek istiyorsanız onu indirin. Ben 1.12 seçeceğim, en son sürüm. 1.16 daha çıkmadı daha beta'da. Burada geri sayım var işte ve indiriliyor. Gördüğünüz çok kısa bir şey. Bir saniye bile sürmedi. Ben şunu masa üstüne atayım. Bunu indirdikten sonra nasıl atılır onu göstereyim. Nasıl açılır, nasıl yapılır. Bunu direkt açmıyoruz. Buna sağ tıklayıp birlikte aç. Buradan Windows gezgine. Bunu açıyoruz ve direkt böyle one block diye bir şey çıkıyor. Klasör. Bunu kes diyoruz. Ve bunun artık işimiz bitiyor. Çalıştır açıyoruz. Çalıştır nasıl açılır bilmeyenler için ya Windows R yapın. Yani en kolay şey bu. Onu iş yapmayanlar için de arama kısmına çalıştır yazıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı. X, ben Windows R kullanıyorum. Böyle daha kolay oluyor. Ve buraya gördüğünüz gibi appdata yazıyorsunuz. Yani durdurup bakarsınız. Zaten %100 app yazınca aşağı çıkar. Buradan tam diyoruz. Burada Minecraft, hani nokta Minecraft biliyoruz. Nokta Minecraft. Buradan da save, yani kaydedenler, yükleyenler. Buraya gelip yapıştır. Orada kesmiştik. Şu an küçük bir şey indiriyor gördüğünüz gibi. Ve geldi. Şu an her şey tamam. Buradan çıkıp Minecraft'a girip oynayabiliriz. Hatta size göstereyim. Oyna 1.15.2 sürümümüz gördüğünüz gibi.
Bu arada mesela onu son oyuncu ya da TL Launcher gibi launcherlarla indirmek istiyorsanız orada nokta Minecraft yerine nokta son oyuncu ya da nokta TL Launcher vardır. Oradaki save klasörünü atın. Orada oynamak istiyorsanız. Yani onlar varsa sizde gerçek Minecraft değil de şu ikisinden birisi varsa oradaki yani onların klasörünü atın. Ben hemen geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geldi, en altta One Block diye. İşte tek oyunculuğla dünya seçti. Dünyalarımız arasında buraya giriyoruz. Ve işte gördüğünüz gibi geldim. Yani oynayabiliyoruz böyle. Şöyle göstereyim. Oyundan da. Gördüğünüz gibi. İşte bildiğimiz o aynısı. Onların oynadı, YouTuber'ın oynadı. Ben de bunun videosu çekeceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.